Selamünaleyküm efendim. Burası Kenya'nın başkenti Nairobi'ye dört yüz yetmiş beş kilometre uzaklıktaki Chirasi köyü. Bugün buradaki Müslüman din kardeşlerimizle beraber Hedef Derneği vasıtasıyla gönderilen Hazreti Ayşe radıyallahu anh'a su kuyusunun açılışı için toplanmış bulunmaktayız. İnşallah kuyumuzun suyu bol, ömrü uzun olur ve bu bölgedeki insanlar uzun müddet istifade ederler. Peygamber Efendimiz bir hadis-i şeriflerinde hayırların en faziletlisi insanların ve hayvanların su ihtiyacını gidermektir buyuruyorlar. Cenab-ı Allah bu su kuyusuna akacak olan her bir damlanın ecir ve mükafatını hayır sahiplerinin amel defterlerine ziyadesiyle kaydeder inşallah. Kuyumuzun açılışını bir, bir dua ile nihayetlendirip buradaki köy halkının hizmetine bırakalım efendim. Amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed.
Amin.
Salaten tuncina biha min cemi'il ehvel vel afat.
Amin.
Ve takdilena biha cemi'il hacat.
Amin.
Ve tudahhiruna biha min cemi'il seyyiat.
Amin.
Ve terfa'una biha indeke a'let derecat. Ve tubelliğuna biha aksal gayat min cemi'il hayrat fil hayat ve ba'del memat. İnneke ala kulli şeyin kadir. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Lillahi teala'l Fatiha.